Hakan buraya gel.
Hakan Spectator'da ne işin var?
Hakan.
Gir şuraya.
Sigara içiyordum ya. Ne lan bu? Oğlum ben niye domuzum amına koyayım?
Tam bir papi ya. Bu seçeceğim.
Nasıl bir geri sayım? Kulağımın içi sızladı amına koyayım.
Bir dur amına koyayım. Kim bu ya?
Lan.
Belanı.
O ne amına koyayım senin ben.
Herkes öldü.
Ayağını avradını ya.
Lan oğlum ya.
Al. Evet.
O kim lan? Biri gitti.
Ben düştüm.
Aha. Kaldır at, kaldır at. Lan konu sikerim seni ha amcık.
Geldi beni tutuyor. Oğlum biri de dondurdu.
Eyvah amına koyayım.
Ay sikeceğim canlanmanı ya. Lan bırak.
Ya Batu.
Amına.
Hakan batacağız amına koyayım. Çık çık yukarı çık yukarı çık.
Ananı sik.
Her şeyi sal yukarı çık amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oğlum nasıl çıkıyorsunuz? Ben niye çıkamıyorum?
Kerem.
Oğlum ben neredeyim amına koyayım ya?
Hadi. Az kaldı.
Batu yolunu biliyorsun ya.
<laughs> Abi ama burası batıyor.
<laughs>
<laughs> Düşmeyin artık.
Ee,
İn amına koyayım bir.
Hayır.
orada nasıl boğulmadın Batu sen ya?
Şimdi bu oldu.
Oğlum hadi lan. Birinci ver artık.
Oğlum sen aşağıdaydın. Ne ara çıktın oraya Kerem?
Rahat ol amına koyayım. Eski klip ananı sikeyim. Az daha düşün.
Hakan belanı sikeyim.
Hakan seni bir sikerim. Amına kodumun köpeği gel buraya. Oha! Şaka mı bu?
Beni kim? Oğlum ben nasıl fırladım?
Aa.
Batu öyle de oynamazsın be kardeşim.
Yönlendirmesi çok zor bunu ya.
Bro bunlar aklını kullanıp üste çıkmaya çalışıyor. Sen aşağıda ne yapıyorsun?
Takılıyor.
Atacaksın ama birazdan. Sen de dene ben.
Ya benim için çok önemli değil. Ben sizin attığınızı oynuyorum yani. Yoksa oynamam bu oyunu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan çıksana hay. Amına kodumun gergedene.
Tebrik ederim.
Batu'ya bak, Space'i nasıl spamlıyor amına koyayım. Şak şuk şak şuk.
Ananı. Lan. Hadi aslanım. Yapabilirsin oğlum. Try hard amına koyayım.
<laughs>
Piç. Çık şuradan piç.
Lan tırman tırman yukarı tırman.
Kaldım burada.
Ne yapıyorsun?
Oğlum çıkmıyor çıkmıyor. Geri zekalı kaldım burada.
Aha.
Aha. Aha.
Hadi.
Aha.
Al.
Bak. Hadi siktir ya. Oradan düşmesem iyiydi amına.
Oynaması da sarıyor da. Neler?
Ya abi.
Lan ben düştüm. Yok düştüm. Düştüm ben düştüm.
Tamam. Lan.
Hayır Hakan hayır.
Aha! Ya gitti silah aldı ya.
Siktir git amına koyayım ya. Benim çar vurmuyor oğlum, bozuk amına koyayım.
Oğlum ben atmayı bilmiyorum ki.
Gel de hadi hadi. Amına kodum hadi. Bak şimdi Hakan. Hakan'a tek atacağım amına koyayım. Ya ben amına kodum seni. Gel buraya gel. Oğlum arkaya gitme ya. Önümüzü göremiyoruz amına koyayım.
Oğlum. Niye çıkamıyorum ben? Ananı sikeyim düşeceğim.
Ya bu ne ya?
Bomba patladı, ne alaka ya?
Abi şaka gibi ya. Malca oyun. Ananı sikeyim oyun. O ne patladı ya götümüzde?
Bilmiyorum ki.
Aha. Best kapışma amına koyayım. Hı?
Sikeyim aşağı nasıl düştüm?
Aa, tepe tepe.
Vallahi uğraşıyorum da didiniyorum ama beceremiyorum.
Tepe çıktın tepe.
<laughs>
Ananı s- Ha, ama bak ama. Amına koyayım oğlum. Orada tutsan ne olur? Aha.
Lan düştüm.
Aha. What the fuck?
Hayır. Lan lan.
Bak.
Ben kazandım ama. Bana saydı.
Ananı sikeyim oyunu kes.
Oğlum o.
Oğlum bir Kerem'le ben dövüşüyoruz. Herkes üste çıkıp kullanmaya çalışıyor.
Moruk harbi ya. Bir dövüşün amına koyayım ya. Bak böyle şamar atacaksın bak. Bak Hakan'a böyle şamara vuracaksın amına koyayım. Bak bayılacak sonra. Of. Amına koyayım ne yedim lan?
Oğlum bu niye çıkmıyor lan?
<laughs> Lan kaç kaç Kerem'den kaç. <laughs> Lan yaş raketi.
Bırak onu. Bırak sikmeyeyim elini ayağını.
Kardeşim gagam takılıyor herhalde ya.
Ya hala bu yukarı çıkmaya çalışıyor ya. Gel buraya gel. Amına koyayım ben bununla uğraşacağım ya.
<laughs>
Bırak beni ya. Tipini sikeyim Hakan.
Oğlum atmayı bilmiyorum, bilmiyorum.
Kaşınıyorsun amına koyayım. Kaşınıyorsun.
Nasıl atıyorsun? Ben niye atamıyorum?
Oha amına koyayım. Herkes yukarıdaymış. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim ne haber ya? Ne yapıyorsun orada?
Aa, hainlik ama bu ya.
Neyse bir el kazandık. Sıkıntı yok.
Ben iyiyim öyle, beni ellemeyin sikerim.
Ya siktir git. Ama bozuk oyunumu.
Hadi Batu.
Lan sal beni amına koyayım, sal.
Batu hadi.
Lan sal.
Lan.
Kardeşim aşağı attım seni. Lan bırak beni.
Batu direniyor ya. Enis kazan.
Siktir git.
Hadi Enis.
Siktir git buradan. Siktir git.
Lan sal.
Lan. Aa. Ananı sikeyim. Ya yala.
Lan hadi lan.
Amına koyayım oyunu.
Aa ben de öldüm.
Fıçı kim? Fıçı.
Ya amına koyayım böyle oyunum ben ya. Gel. <laughs>
Oha.
Eyvah. Ananı sikeyim. Ne yedim la öyle?
<laughs>
<laughs>
Hadi canım.
O abi. Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Seriden kaybettim ya.
Kesildi ya.
Lan.
Tırmanmayı da bilmiyoruz.
Kalksana oğlum, ne yapıyorsun yerde?
Siktir git.
Belanı.
<laughs>
Belanı siktim ya.
O nasıl bir hareketti ya Batu? Bak bak Space.
<laughs> Kerem Çete.
<laughs>
Gel. <laughs> Gel. Gel buraya, çıkma oraya, sikerim seni.
Vur, vur kafayı oğlum, vur kafayı.
Batu çırpınıyor şu an. Kerem oradan düşman yok mu?
Tutmuyor tutmuyor.
Yok.
Kerem yapma Kerem, çık oradan çık. Çık Kerem. Geliyor bak.
Batu bana dokunma. Batu bana dokunma Batu.
<laughs>
Ben böyle böyle çok iyiyim ya.
Sırtımdan attı ya.
Şimdi bir de suratıma vurmasa. Ee.
Uf, sağlam vurdum. <laughs> Birini buz yaptım, ittir onu ittir. Aha.
Oha ananı sikeyim beyzbol. Lan Batu'ya bak.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bırak onu amına koyayım. Tepe ne atıyorsun tepe amına koyayım. Ya.
Şunu it aşağı.
Beni, beni atan piç, beni atan piç amına koyayım.
Hakan'a bak.
Lan.
Ay ağzını.
Yürü lan denize. Tepe hayır.
Ben gittim oğlum. Ben düştüm.
Ya Hakan.
Hakan sen ölmedin mi amına koyayım ya?
Hakan sen şimdi nane yemedin mi? Hakan sen şimdi nane yemedin mi? Ananı sikeyim.
Batu çık Batu. Batu. Aha güldü güldü.
Ya bu, bu bana yapılan hainliktir. Bunun götünü sikeyim ben böyle oyunun.
Bu ne?
Adam değilsin Hakan. Bir dahaki oyun full senin üzerine oynayacağım kardeşim.
Hakan ben de kardeşim. Beni aşağı attın.
Amına koyayım lan. Oğlum tutuncan space'e basılı tutacaksın ya Hakan. Ne uğur debeleniyorsun amına koyayım.
Oğlum bırakıyor.
Ben ben buradan çıkmayacağım yukarı.
Arada bir bırakıyor ya. Öyle çılgınlıklar.
Zaten Hakan gelemez buraya.
Benim hep bırakıyor.
Oğlum tutunsana. Mal duvara doğru yürüyorsun amına koyayım. Hakan bye.
Oğlum ya.
Bay bay bay.
Bye bye amına koyayım. Bye bye. Tutun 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 Hakan. Tutun. Kazanacaksın.
Hakan yarışmaya veda ediyorsun.
Oğlum bu ikisi birinci olacak lan.
Eyvah.
Lan doğduğum gibi de bayılmam be kardeşim.
Ya hayır amına koyayım ya.
Bu ne öyle ya?
Herkes yayır.
Herkes yatıyor amına koyayım. Lan şu elektriği bırak amına koyayım.
Ya
Siktir amına koyayım ya.
Aşağı düştü.
Lan.
senin ben Topu.
Ben başka kim var?
Sikeyim belanı ya. Hakan yandın oğlum.
Amına koyacağım senin. Seni amına kodumun.
Ya bak.
Al amına koyayım. Ananı sikeyim elektrik. Selamünaleyküm. Az siktir ya.
Lan <laughs> Batu. Batu bitirdin bizi Batu.
Batu birinci olacak ya.
Oğlum Hakan, Hakan burada lan.
Ya abi ya ben Hakan malı yine senin yüzünden öldüm amına koyayım. Seninle uğraştım ya.
Hadi be.
<laughs> Oğlum Hakan bırak da adamı tırman amına koyayım. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum Batu ölüyor lan.
Aha sopa aldı.
Ha önde olan ölür.
Lan?
Öne geçen ölür hadi.
<laughs> Önleyim, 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 önleyim.
Hadi hadi. Batu.
Ya easy ya.
Nice.
Eforsuz ama.
Güzel oyun ama.
Eforsuz.
<laughs> Eforsuz.
Eforsuz ez game amına koyayım.
Ha? Kötü bir şey demedim anne.